Dikkat. Herif burada gel.
Hepinize selam arkadaşlar. İlk round abi. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Her videomuza iki yüz milyon like gelmiş.
Ses duydum yukarıda.
Oğlum.
Oha. Oha.
Sen ya. Adama sıkamadım oğlum önümdesin.
Arkandayım.
on beş canım var.
Sola çık.
Sol geldi.
Arka.
Arka var.
Canım çok az. Bir canım var.
Kur oğlum.
Ay H S vurdu.
Oy.
H S atman lazım.
Tamam dur.
Aga önden giren direkt şeye geçsin. Öndeki o kolona geçsin.
Aga.
Önümüzde kalınca vuramıyoruz.
Bomba bende, bomba bende.
Gir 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 gir.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Yürü.
Bak bu kadar.
Kolondayım ben.
Tamam.
Kurayım mı?
Gir kur evet.
Lan oğlum ben bakta kaldım ha. Bana aç.
Üzerine.
Kursana.
Kur şimdi.
Al. Kur
De.
Nereye kuracağım oğlum?
kur.
Altta var, üstte var ya.
Bravo lan.
Oğlum kur şunu hadi.
Solunuzda iki kişi var. Solunuzda iki kişi var oğlum.
Tamam gösterme gel buraya.
Arkaya bakıyor.
Al, ağzına tüküreyim.
Nasıl ölmedi?
Aynı anda çık. Nerede?
kırk yedi vurdum.
Midin üstünde bir tanesi. Geliyor, alttan geliyor.
Arka gelmiş, arka gelmiş.
Arka.
Sus.
Stairs var. Stairs var. Arka.
Sus sus.
Ee, verdiniz elde ya. Canlara bak. Bir dakika, bir kişi mi kaldı? Tamam hadi bekle.
Dur.
Helal be.
Bravo be Adil.
Sola dikkat. Lan.
Helal.
Allah.
Arka var.
Şerefsizlere bak.
Arka.
Bloklama be.
Aga bomba sende. Adilhan.
Ha. Ha burası A mı?
Nice beyler.
<laughs>
Aynen.
Allah belanı vermesin.
Ben B sanıyorum.
Evet adamlar.
Haydi üstten gidelim. Orayı da görek.
Adil gel benimle, Adil gel benimle, Adil gelsin benimle, siz gidin A'ya.
Tamam.
<laughs> Çocuğa bak, bana çok güvendi.
Salak hayır, B rushlıyor. Salak.
Adil buradan geliyorlar kanka.
Bombayı at. Bombayı at.
Ha orası sıkıntı ha. Dur bir.
Oğlum niye gelmedin?
Yanıyorum yanıyorum.
Flashlayacağım, dur. Dur. Sol taraftaki adamlar.
Ne? Temiz gel. B mi A mı?
Gel.
B mi A mı?
Ya bu çocuk harbi kör ya.
O herif A'da.
Neresinde ağanın?
Kanka hani e, şey var ya. Hani arada aradan e, direkt kesmeden girdiğimiz yerde bekliyordum. Evet öldü.
Hadi bakayım yat oğlum aşağı.
Bravo Berat.
Adil ölünce beni çek hep.
<laughs> Aynen Berat. Emredersiniz.
Evet oğlum.
Tamam kanka. O da.
Adil benimle gel. Adil neredesin? Gel oğlum benimle.
<laughs> Ya oğlum niye?
İşte B'ye girin siz, biz üstten gireceğiz.
Gelin A rushlıyoruz ya.
Ya hayır hayır.
Hayır hayır A rushlıyoruz, gel şuraya.
Berat gel Berat.
Ben buradan gidiyorum aga.
Berat.
Sakin ol.
Oğlum A K vereceksin, A K vereceksin adam.
Aga sakin. Ya hakem var zaten.
Tamam A K vereceksin adamları, onu diyorum işte.
Oğlum mal mısın?
Sağımız var bekliyor.
Solda side'da.
Bak şu kutunun üstüne çıkabiliyorlar.
Headshot var, headshot var.
A W P A W P A W P.
Headshot var.
Sen low H P. C T tarafı.
Sağ iki.
Nice Alper. Helal.
Bravo.
Aa yanlış lan biri.
Orada iki kişi var.
Ay A W P'nin şerri.
Bir tane arka öldü.
Kur bombaya helal. Low H P o. kırk can.
Ah be. yirmi altı vurdum.
Dur.
Adil solunda kanka.
Tamam gösterme gösterme.
beş can. beş can adam.
Tamam abi göstermeyin. beş mi?
Bir saniye.
Bırakmayın adamı A W
Bir
Pikle vur evet.
P'yi.
saniye.
Sağ. Bravo Adil.
Aman abi.
Al oğlum A W P'yi.
Bravo Adil.
Biz B.
Oğlum B'ye girerken bir tane smoke olması lazım.
Şuradan ileriye bak. Şuradan ileriye bak. İleriye bak.
Kanka molotof atabilirler, dikkat et.
Tamam okey okey.
Girin. Girin bomba. Yakın.
Adam gelmiş.
Helal Eray.
Adam adam girdiğiniz yerden gelmiş bu arada.
Dur.
Bizim base.
Bizim base'de ya.
Vurdum.
Helal.
Geliyorum.
Orada. Size burada.
Bravo Eray. Eray helal helal.
Helal be.
Bravo beyler.
Öbürünü ben vurdum ha. Hayırdır lan?
Evet Tayka taşımacılık yapıyoruz Tayka.
Kaç vurmuşum çok merak ediyorum. Bakacağım.
He, oğlum ilk defa oynadığım map bir de yazık.
Bir dakika bakıyorum. Burada burada bir tane daha burada.
Sakin olun.
<laughs> Pus.
Hepsi şey iki tane var, iki tane var midde.
<laughs> Adil girişi gördüm.
Oğlum A girin, A girin, A girin, A girin. Ya da yok B girin.
Bomba bende mi? Ananı
Adil aynı yere geldik lan.
Orada. Alırsın onu kanka. Rahat.
Oğlum B'deyim ben. Aha.
Bana yön ver ha.
Dur sana söylüyorum. Soluna dikkat et kanka, bir de o önüne. Baktın ya sağ.
Sol.
Tamam ben şuraya bakıyorum.
Geldi.
Helal.
Öyle.
Adil'in yok.
beş kili var Adil. altı kill aldın, beş kill altı kill al dedin, beş kill aldım. Diyorsun.
Bir kill eksiğim var paşam.
Çok iyiyim değil mi?
Paşam bir kill eksiğim var.
Daha kaç round var? Tamam bekle şimdi alıyorum. Salın abi.
<laughs> Değil mi? Kalıyor beş kill'de.
Sal abi. <laughs> Sal abi.
Burada ikisi de burada, ikisi de üstte de var, üstte de var, üstte de var.
Üstte de varmış.
Girin abi direkt midden at. Ama bir dakika yavaşça girin. Sağına dikkat et. Adilhan.
Helal sana.
Aman.
Yok lan bitmiş o.
Vuramadım lan.
Kanka sen niye oraya gittin?
Ay adam çıktığında geldi.
Oo.
Kanka sağın. Midde. Diğeri de midde. Diğeri de midde.
Sana rushlarsa bende.
Bekle oğlum, bekle oğlum, bekle oğlum.
Rushlarsa bende.
Tamam bırak, gösterme gösterme.
Rushlarsa bende.
Aa oğlum öbür taraf varmış. Low H P kırk falan.
Kaç.
Çek şeyi.
Noskop.
Tekli çek oğlum.
Ölsen de umurumda değil. Ölsen de sıkıntı yok.
Helal.
Kaç, atla atla aşağı atla.
Ah.
Ah be.
İçeriye zıplasaydın ölmezdin belki.
Adil kilime, kilime bak.
Helal lan sana.
Tamam ben A F K'yim ya.
Mid to A yapak mı?
Rushlıyorlar.
Attım. Attım. Güzel attım ama bak gördün mü?
Ben de kör oldum ama olsun.
Bak sağ ses var.
O gir baba.
Sağ, sağ.
F B I gir.
Şuraya dikkat, şuraya dikkat.
Herif orada. Bravo.
Dur dur.
Geldi şey Steers. Bra Adil öldü.
Nasıl ya? beş can, beş can.
Arkamda arkamda.
Adil o nasıl ölmedi lan?
beş can.
Şu an içeride o.
Bıçakla, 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 bıçakla.
Çıkıp. Anam.
Ah be.
Kanka ölsene.
beş can, beş can Thales.
Ya abi. Kanka çözüyor, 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 çözüyor.
Verdiniz eli.
Oha.
Bilgi çıktı ya.
Babacım pingi çıktı evet.
Be.
Gelin B'ye girek.
Yalnız molotof falan atıyorlar, dikkat et.
Map team map'i galiba.
Hayır, City mi?
O zaman nasıl tutamıyorum?
Aga bir dakika, solda var.
Gibi ya.
Oğlum. Göt göze girersek böyle olmaz ama. Oynuyor, alt gelmiş.
Arkaya bakın abi.
Tamam aldım be. Benim bile altı kilim var ha. Bomba bende, üstten gidiyorum. İsteyen gelsin.
Aga arkanda, arkanda.
Of. Geliyorum.
Aga modumdayım.
Berat'ı takip ediyoruz abi, çok iyi ya.
Bak flash dediğim böyle atılır kanka. Biz gel.
Benimki de aynı yere düştü bu arada. Geçti sağa.
Helal oğlum. Aa.
Kur kanka. Kur kur, burası bende, kur.
Bitti.
Nerede?
Aa bu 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 P doksan. Gösterme Tale.
Geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor.
Vurdum oğlum.
Soluna dikkat et.
Güzel Lebron'a.
A K, A K mermi var.
Kanka A K'de vermi vardı. Çek bakayım. altı var. Vururdun.
Ya kill salsanıza yedi yapayım şunu ya.
<laughs> Abi ya.
Bak flash'a bak şimdi. Flash'ı kes.
Aman.
Öldüm.
O kim sıktı benim kafama? Kilim çaldı beni şerefsiz.
Gerizekalı önüme geçtin. Dur.
Adam var bir tane daha.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Devam et.
Infoyu kes.
<laughs>
Gir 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 gir. Dur bir dakika.
Kuruyorum. Yardım gel.
Oğlum. Kur kur. Ben varım.
Alta dikkat.
Hadi bakayım oğlum.
Üf, Berat ke oyna ki. Ha?
Çık lan.
Berat ki oynamış ki çıkmış ki.
Berat ke pro ke boru.
Güzel mi etmiş lan?
Çok güzel oğlum hep.
Evet, ben mi Hüseyin karıştıracağım?
Evet oğlum.
Hüseyin bana bıçak at.
Rushlayacak.
Oğlum kim attı bombayı anasını?
Flash atıyorum yukarıda.
Flashlayayım mı? Söyleyeyim.
Çık.
Attım flash'ı.
A, B, A, B doksan çekmiş it herif.
Oğlum ya. Alt geliyor, alt geliyor, alt geliyor. Bir dakika.
Adil orada aynen alırsın kanka tamam.
Gösterme, gösterme, öleceğim.
Kal, kal. Kal hadi sen de o. Vurdun oğlum.
Helal.
Rica ederim.
Ay şansa bala vurdum ha.
Adil o nasıl? Aa, vallahi bir tanesi Allah'a.
Kanka yirmi yedi canım var. Önden rush atma istersen. Ben de yüz şu an.
Sol var.
City.
Abi.
No problem, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. O da normal, o da olur.
Bir tane daha var galiba. Thales orada. Dikkat et. Tamam yok.
Gel oğlum temiz ora. Ulan gel. İçeride sen. Şu infolara bak ya.
Flash'ı ben attım bu arada da.
Ay nereden vurdu? Görmedim.
Nerede?
Bilmiyorum.
Flash geldi.
Ben attım ben attım.
Ama
Nice.
Nice Thales.
yani o nasıl spreydi kanka?
Buradaymış lan adam.
Pingi var oğlum çocuğun.
Ha, sorry kanka.
Berat sana M dört aldım.
Işınlandı oğlum, görmedin mi?
Biz niye bu kadar farklı gömüyoruz lan karşı takımı hep böyle T'deyken?
Allah da ben. Kanka ben varım çünkü.
on iki iki, on dörde falan.
Ya, bizim burada adam var ha.
Ben sağa giriyorum.
Yine de koşmayın da bu kadar hızlı. Sana dikkat, sana dikkat. Geliyor bir tanesi galiba. Kanka.
P S yedim lan ben.
Abi arkan geldi ya.
Eray. <laughs> Flash'ımı gördün mü?
Aga. Aga. Geldi solun, arkan geldi.
Abi o flash kaybettirdi ya.
Ne oldu lan öyle?
Ay.
Ya nasıl
<laughs>
Adilhan, Adilhan flash attı.
vuramadı kanka ya?
Ben çaktırmayacaktım ya, görmüşsün.
Kanka Adilhan flash attı. Adilhan flash attı ve arkasında bekliyorum. Böyle kör oldu. Sözlük.
Ben ikimiz de kör olduk. Sen oldun mu?
Ben de yok, ben olmadım.
Adil benle gel oğlum, benle gel oğlum.
<laughs> Bunu niye beni çağırıyor? Geleyim.
Mid rushlayabilirler.
İki, ikimi, ikimiz bilmiyoruz ya onunla.
Eray B'ye git kanka.
<laughs> Oğlum bilenle gitmek daha mantıklı değil mi?
Sen de gel. Ya da tamam tamam sen orada kal.
Tamam. Thales ölürse mid var. Mid var beyler.
Buradan aga mit var diyorsun da mit ne?
Hepsi mi?
Bura nere oğlum?
Aynen. Hepsi hepsi. Geldiler.
Aga ben etrafında döndüm.
Burada bomba.
Aha ping çıktı.
Geç.
Heh.
Bravo beyler.
Geç kaldım bro.
Ping devamına vurdum.
Allah be, ağzıma tutacaksın sandım.
Oğlum ışınlanıyorum lan.
Kanka M dördün var. Sen arkada kal, ben rush atayım. Bende drop var.
Gösterme.
Adamlar burada yine.
Mid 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 gel.
Oha dördü de orada.
Koş. Adem bekle geldi kanka.
Bravo abi.
Adil ace atacak, salın Adil'e.
Ya salsana baba.
Ben neyi aldım? Adem bak neyi aldım ben?
Ne aldın? Dur bakayım. Mekon mu aldın?
Salın oğlum A W P çektim, hadi
Aga.
Belli.
bakayım
Aga.
Aha Mekon oldu.
izleyin.
Aga.
Evet abi.
Ya A W P çektim, izleyin şimdi.
Günde günü.
Benle gelsin ama. Adil gel oğlum benimle, Adil gel oğlum benimle.
O zaman kanka gel biz alttan gireceğiz. Gel gel.
Hasan
Bir
Hayatımı
sağındaki adamı görmeden geçmişsin yanından ha.
tanesine. Bomba düştü oğlum, bomba düştü.
birisi hayatımı kurtardı.
Ah nasıl ölmedi? doksan altı canı var.
Nerede nerede?
E, solda.
Nerede?
Adil Adil. Lan bir tane daha var solun. Adil solun.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum oğlum. Şuradan da çıkıyor.
Aga bence bundan önceki video güzel ya.
Baba sekiz kill. Baba sekiz kill oynuyor.
Oğlum hangi ara maç bitti lan?
Baba taşıyoruz çünkü.
Kanka flash flash atmayın şuraya ya.
Video çekiyorum ya.
Geldi mid gel.
Hüseyin gel rush atalım.
Oğlum sanki salak atıyor bu flashları ya.
Oğlum ne oluyor?
Abi ping olmasa iki vurdum ya.
Nerede adam? Adamlar midde mi? Adamlar midde mi?
Evet.
Abi T-Base'de yukarıda bekleyen birisi var hala.
Bir tane daha mid var.
Adil beni izle, Adil beni izle.
Helal, gördüm birini buradan.
Biraz bir dakika sessiz ol.
Aa, no scope atacak. elli vurmuşum bombayla lan. Oo.
İki tane mid var. İki tane mid var.
bir ve dört. A W P.
Alsın bıçak. Bak asist aldı.
Tek tek.
A W P al sevle, A W P al sevle. He.
Ses yaptım bir kere.
Kanka bomba patlayacak zaten. Niye gidiyorsun ki?
Al. Aha burada adam.
Hadi gel gel, hadi gel gel şuraya gel. Hadi.
Çek eline silah.
Yanıyorum. Ay ışınlanıyorum.
Gel şuraya gel.
Ah be. Ah be yetmiş dört vurdum.
Kanka buradan geliyorlar hala.
Neredeler?
Beyler B B.
Dur dur bir dakika.
B B.
Ee, şeyden alttan girin. Sağda bekliyor hemen.
Oha Berat.
Kanka bilmiyorum ki ben yapamam.
Lan oğlum ne alaka adamın ne çıktı?
Lan salak adamın nereden çıkacağını bilmiyorum.
Oğlum ya sağ ya sol gelecek manyak.
Hadi lan Thales.
Bir saniye.
A P S.
Thales bir tane daha var ha.
Arkan geldi.
Helal.
Arkan geldi. Sağdan çıkacak. Çıktı.
Oğlum neredeyiz amına koyayım?
A W P almasan oynamam.
<laughs> Adil kayboldu Adil.
Üstünde kanka, üstünde. Sağda değil.
A W P ile bakıyor.
Solda solda.
Bakıyor.
Eşhedü en. Aynen.
Abi ya ping var ha.
Nice try. A.
A'ya A'ya geliyorlar.
Bir de A W P değil, S S C.
A bir.
Döndüm ben A'ya.
Mid var mı?
Bilmiyoruz.
Artık yok, bomba mid.
Öldü bir kere.
Evet aynen.
Döndüm.
Ha, S S C mid.
Ha? Öldü.
Mid'de.
Evet abi ping var şu an.
Mid'de.
Helal be.
Bravo.
G G.
Niye? Ha? Ya bilmiyorum. İyi öyle. <laughs> Maçı kazanıyoruz Berat helal be bağırıyor.
Adil bak. Adil bak kaç kilim var Adil.
Elinize sağlık beyler. Abone olup like atmayı unutmayın chat.
on bir kill. on bir kill.